Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fortigate eğitimlerimiz altında Virtual I P'sin ne olduğundan bahsedeceğiz. Aslında bu bir çeşit port yönlendirme ya da port açma gibi düşünebilirsiniz. Virtual I P yani ismi de. Nasıl oluşturuyorsunuz? Burada Create New'e tıklıyorsunuz. Virtual I P'ye tıklıyorsunuz. Burada buna bir isim veriyorsunuz. Aslında yaptığımız işlem bir port yönlendirme. Mesela içeride bizim port yönlendirecek neyimiz olabilir? Atıyorum benim bilgisayarıma bağlansın. Port yönlensin. Mustafa ee, diyeyim yönlenecek porta. Ben dışarıdan kendi bilgisayarıma erişeceğim. Ya da ne olsun? Ee, bir medya sunucusu olsun. Medya e, server diyelim bunun ismine. Dışarıdan erişilsin. Bu da ne olsun? Fotoğraf. Açıklama yazıyorum. Video. Açıklama yazmasanız da olur. Bu da buradan göze batsın diye bir renk verebilirsiniz. Sordum, bunun başka da bir amacı yokmuş. Renklendirebiliyorsunuz böyle bazı şeyleri daha net anlaşılsın diye. Fortigate zaten böyle güzel bir arayüzü var. Interface'i any de bırakacağım ben. İsterseniz istediğiniz interface'i seçebilirsiniz. Burada external I P adresi seçiyorsunuz. Yani dış I P adresiniz. Bizim dış I P adresimizi yazacağım. Şöyle mesela yazayım. on iki elli altı nokta, tabii sileceğiz, fazla oldu. elli altı nokta beş yüz doksan altı. Bu bizim dışarı bakan I P'miz. Tabii şurası beş yüz doksan altı olmaz. yüz doksan altı. Buraya da içerideki I P adresimizi yazacağız. Benim içerideki medya serverımın I P'si on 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 altmış üç. Daha sonra burada other filters var. Burada işimiz yok. Port forwarding olacak. Bu dışarıda mesela bu bizim dış I P'miz ya. Dışa bakan port. Bunu artık kendinize göre bir port verin. Hakan sen kaç yaşındasın? yirmi yaşındasın değil mi? yirmi yirmi diyelim porta. Dışarı bakan portumuz. Hatta bunu mesela çok büyük yaptığınız zaman size böyle uyarı verir. altmış beş bin beş yüz otuz beşe kadar gider bu port. Bunu kapatıyorum o yüzden. yirmi yirmi diyoruz porta. İçerideki bu media server'ın şu I P'den ulaşıyorsunuz ya, portu nedir? Atıyorum bunun portu ne olsun? seksen olsun. OK dediğiniz anda bakın buraya oluştu. Yani bu port yönlendirmeye yaptık. Artık bunu kullanabiliriz. Burada mesela F T P için yapmışız. Dış I P adresimizi yazmışız. Hepsinde standart bu olay. İsim veriyorsunuz. Açıklama yazıyorsunuz. Burada isterseniz bir renk verebilirsiniz. Bu sizin internetiniz. Dışarı bakan internetiniz. Hani sabit I P adresiniz var ya. Google'a gidip benim I P adresim ne diye sorunca aldığınız sorunun karşılığı. Tabii bunun sabit olması gerekiyor ki dışarıdan sürekli ulaşılabilsin. Bu da içeride sizin D H C P serverınızın dağıtmış olduğu I P. yetmiş altı, yüz altmış sekiz, sekiz yüz yirmi yaptım ben bunu.
E, bu da dışarıda bağlanacak kişiye vereceğiniz port numarası. Yani dışarıdan birisi bağlanacaksa şu ikisini bildiği zaman yetiyor. Yani burada ne oluyor? NAT işlemi. Network Address Translation. Ee, bu I P adresi geliyor burada mesela. Buna dönüyor. Tabi bu porttan gelirse. Buna yönleniyor yani bu I P adresinden şu porttan geldiği zaman şuna yönlendiği bir kural oluşturduk. Burada birçok var. Hepsini tek tek inceleyebiliriz. Mesela T C P için yapmışız. Yine dış I P'mizi yazdık. İçeride işaret edeceği sunucunun veya bilgisayarın I P adresini map port, bu da external port. Bu şekilde virtual I P'si kullanabilirsiniz. Bunu nerede mi kullanıyoruz? Aslında bunu dışarıdan içeri yapılan bağlantılarda, onu da kısaca göstereyim. Network altında değil, policy'nin altında, policy'nin altında I P v dört policy'lerimiz var. Burada dışarıdan içeri bağlantı dediğimiz nedir? WAN to LAN. Yani Wide Area Network'ten Local Area Network'e gelmesi demek. Burada mesela e, bizim WAN to LAN kuralımız var bir tane. Burada geliyoruz. Incoming Interface WAN'ı seçip LAN'ı seçiyoruz. Source, bu kaynak I P adresi Türkiye I P aralığı olsun dedik ama bunu all yapabilirsiniz.
Kaynak.
Türkiye'yi çıkartıp. Destination, hedef adresi burada belirtiyorsunuz. Az önce oluşturduk ya mesela. Bunların hepsini çıkardım. Az önce biz ne oluşturmuştuk? Ee, bir media server oluşturmuştuk. Burada bunu seçiyoruz. Herhangi bir zaman kısıtlaması olmadan veya servis kısıtlaması olmadan erişebiliyoruz. Tabi burada antivirüs, anti D N S filter, I P S gibi şeyler açabilirsiniz. Dışarıdan içeri geleceği için. En önemlisi I P S antivirüs açılır genelde. Buraya bir açıklama yazıp OK'ye tıklayabilirsiniz. Tabi şu da önemli. All Sessions bunun loglarını tutması demek. Yani dışarıdan port açma işlemi bu şekilde gerçekleşiyor. Aslında ben bu videonun başında şey yazacaktım da Virtual I P nasıl oluşturulur? E, FortiGate Firewall'la port nasıl açılır diye desek daha doğru olur.